Hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Lightning girişli olan telefon mikrofonu Boya D M iki yüzden bahsetmek istiyorum. Boya D M iki yüz arkadaşlar, dediğim gibi şöyle gördüğünüz gibi Lightning girişli bir mikrofon ve direkt telefonlara bağlanıp, yani Lightning girişli telefonlara bağlanıp ses kaydı almamıza yarıyor. Özellikle günlük hayatta daha çok vlog çekmeyi tercih edenlerin kullanmış olduğu, tabi stüdyo çekimlerini yani bu şekilde ortam, e, oda içerisinde telefonunuza bağlayıp video çekerken ses kaydı almanızı oldukça kolaylaştırıyor. D M iki yüz profesyonel bir stereo kondansör mikrofondur ve Lightning konnektörü sayesinde doğrudan bir Apple ve iOS cihazına bağlanır arkadaşlar. Bu mikrofonu benim alma sebebim de bildiğiniz gibi, bildiğiniz gibi yakın zamanda iPhone telefonu aldım. iPhone on bir, e, ve onunla dış mekanda da sesleri net bir şekilde alıp, yani shotgun tarzını görüyorsunuz zaten. E, direkt karşıdan gelen sesleri alıyor. Yanlardan ve arkadan gelen sesleri kabul etmeyen bir mikrofon. Dediğim gibi kullanımı çok basit arkadaşlar. Bunu kullanmak için herhangi bir uygulama indirmiyorsunuz telefonunuza. Direkt Lightning girişine takıyorsunuz. Yani normal şarj aletinizi taktığınız kısma takıyorsunuz. İstediğiniz yöne de çeviriyorsunuz. Zaten bildiğiniz gibi çok yönlü, istediğiniz tarafa da çeviriyorsunuz. Ee, ön kamerada kullanırken de herhangi bir şekilde e, sizi zorlamıyor. Zira arka kamerada da doğal bir şekilde kullanıp videolarınızı çekerken ses kaydı alıyorsunuz arkadaşlar. Ve Boya D M iki yüzü sıfır aldığınız zaman arkadaşlar kutunun içeriğinde e, taşıma çantası var bu şekilde. Zaten Boya'da bu e, oldukça ünlü. Hatırlarsınız daha önce bende yaka mikrofonu vardı. Onun da çantası bu şekildeydi. Daha sonra mikrofon tüyü var. E, daha rüzgarlı havalarda kullanmak için e, bunu biliyorsunuz. Bu şekilde takarak daha rüzgarlı havalarda bu tüyü kullanıyorsunuz ve dış mekanda sesleri direktmen karşıdan alıyor. Sürekli kullanımda da arkadaşlar bu şekilde oldukça şık bir mikrofon görünümü veren Boya'nın mikrofon süngeri var. Kutunun içeriğinden arkadaşlar tabii ki de en başta söylememiz gereken mikrofon çıkıyor. Mikrofonun kendisi çıkıyor. Kutu içeriği de bu şekilde arkadaşlar. Ben bu ürünü ikinci el aldım arkadaşlar. Şu anda yanımda halihazırda bir kutusu yok ama e, tahmin ediyorum ki standart bir kutuyu, kutuyla geliyordur. Şimdi size en önemli kısmı olan nasıl bir ses aldığını göstereceğim. Tabii ki de ikinci bir kameram yok. İkinci bir Lightning girişli kameram yok diyeyim. Hemen şuradan takıp videonun kalan kısmına da Boya D M iki yüzün aldığı sesle devam edeceğim. Şunu da belirteyim. Şu anda sesimi, bu videonun sesini arkadaşlar, şu an ses kaydını alan MacBook Air'den dinliyor olacaksınız. Yani MacBook Air'in kaydettiği sesi dinliyor olacaksınız. Şu anda iPhone on birin sesini, iPhone on birden gelen sesini dinliyor olacaksınız. Ve şimdi de Şu anda da arkadaşlar Boya D M iki yüzün almış olduğu ses kaydıyla video devam ediyorum. Umarım, e, oldukça şöyle mikrofona vuruyorum. Sesi de direkt mikrofondan geldiğini anlamışsınızdır. Videonun devamındaki ses kaydımı da Boya D M iki yüzle yapıyor olacağım. Şimdi arkadaşlar, e, üründen, bu üründen memnun musunuz derseniz, e, işin o kısmına gelelim. Beni çok fazla şaşırtmadı. Yani, e, harika bir ses kaydı yapıyor diyemem. Bunu iddia edemem. Ama bir nebze olsun sesi biraz kısıp, e, dip sesi yine, yine tabii ki de üzerinde çalışma yapmak gerekiyor. E, şu an videonun hiçbir şekilde dip sesini, e, almıyorum bu kaydı yaparken ki doğal bir şekilde nasıl bir ses kaydı yaptığını anlayın diye. Ama videonun giriş kısmındaki MacBook Air ile aldığım, e, ses kaydının dip sesini aldım. Onu da, e, hakkında bölümde görebilirsiniz. Audacity adında bir uygulama var. Ses editleri için kullanılan bir uygulama var. O uygulama sayesinde dip sesini, sesim, e, sesinde olan çatlamaları ve, e, cızırtıları, dip sesi alarak daha temiz bir ses haline getirip ondan sonra videomun altına ekliyorum. Dediğim gibi beni çok şaşırtmadı. Çok harika bir mikrofon mu? Hayır, e, ama dış mekanda, e, rüzgarlı ortamlarda şu tüyle beraber kullanırsanız oldukça işinizi görür ve hayat kurtarır, e, diyorum. Bu videonun montaj kısmına geçmeden dışarıda da bir ses kaydı alacağım. Dışarıda aldığım hem, e, normal mikrofon süngeriyle hem de mikrofon tüyüyle ses kaydı alıp size farkları söyleyeceğim. Farkını, size ses farklarını aktarmış olacağım arkadaşlar. Ee, daha iyi anlamanız için tekrar
Şu an MacBook Air'den gelen MacBook Air'in aldığı ses kaydını dinliyorsunuz.
Şu an, şu an iPhone on biri alamıyorsunuz ve, e, uzanıp Lightning'i çıkarmak istemiyorum. Boya D M iki yüzün almış olduğu ses kaydını dinliyorsunuz arkadaşlar. E, dediğim gibi sıfır ve ikinci el, e, sıfır veya ikinci el almak isteyenler için bu bilgilendirici, bilgilendirme amaçlı, e, bu videoyu çektim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.